Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özgür. Bugün sizlerle saç rutinimdeki bütün ürünler hakkında konuşacağız. A'dan Z'ye bütün ürünlerimi getirdim. Hepsiyle ilgili yorumumu yapacağım. Öncelikle benim saç yapım dalgalı bir saça sahibim. Çok şükür saçımdan çok memnunum. <laughs> Genelde e, düz saçlar kıvırcık, kıvırcık saçlar düz olmak ister ya. Ben de öyle bir şey yok. Ben saçımdan çok memnunum. E, uzama konusunda bir problem yaşamıyorum. Çok hızlı uzuyor saçlarım. Dökülme konusunda hiçbir problem yaşamıyorum. Ee, çok şükür güzel bir saç yapısına sahibim. Sadece aşırı ince telli olduğu için çok çabuk karışan, çöp olan saçlarım var. Bunun için bakımlarımı göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle şampuandan gidelim. Şampuanda iki tane seçeneğim var. Birçok şampuanı sık sık deniyorum. Ee, çok şampuan değiştirmeyi tercih eden birisi değilim ama bakıyorum kokusu hoşuma gidiyor vesaire, yazıları hoşuma gidiyor, alıyorum. Ama genellikle sürekli dönüşümlü olarak bu iki şampuanı kullanıyorum. Birincisini çok gösterdim. Elsev'in komple direnç şampuanı. Dökülme konusunda dediğim gibi bir problemim yok. Sadece kokusunu çok beğendiğim için bu şampuanı sürekli alıyorum ve sürekli vardır. Ee, saçım eğer özellikle yazın e, güneşten, denizden kuruduğu zaman direkt Urban Care'ın kıvırcık saçlar için olan şampuanını kullanıyorum. Shea Butter'lı. Bunu kıvırcık saçlar için yapmışlar. Çok teşekkür ederiz ama düz saçlarda gerçekten kullanabilir. Saçınızda en ufak bir nem kaybı yaşıyorsanız bu şampuanı, saçınızın tipi hiç önemli değil. Bir şans verin. Yumuşacık yapıyor arkadaşlar. Artık içinde ne var bilmiyorum gerçekten. Ama kokusu da çok güzel ama e, Elseve kadar kalıcı değil. Yumuşacık yapıyor. Bunu bir deneyin. Ben bunu kışın kullanamıyorum çünkü çok çabuk saçlarımı yağlandırıyor ama yazın gerçekten mükemmel oluyor. Benim saçlarımda her zaman ombre vardır. İki senede bir omrelerim aşağı indiği zaman kuaförüme gidiyorum. Bir kat daha üste çıkartıyorum. Saçımda dalgalı olduğu için sarının çok yakıştığını düşünüyorum. Ara ara hoşuma gidiyor. Onun için de e, sarılar turunculaşmasını önlemesi için L'Oreal'in Sil Expert serisinin Silver şampuanını kullanıyorum. Haftada bir kere kullanıyorum. Saçımda bir dakika bekletiyorum ve duruluyorum. Kesinlikle rengini çok güzel kuruyor. Şöyle bir şey var. Mor şampuanlarda pigment olayı var. Yani saçınızda bir e, boya işlemi, cila işlemi yapmış gibi oluyorsunuz. Birçok markanın mor şampuanı var ama mor şampuandaki pigmentler saçınızı yıpratabiliyor. Gerçekten o kuruluğu vesaire yapıyor. Şöyle Expert, e, Elseve serisindekini beğenmedim ama L'Oreal Expert serisindeki mor şampuan pigment işlerken saçınıza kesinlikle bir çıtırlan, çıtırlaşma veya kuruma yapmıyor. Birçok markanın var. Özellikle kuaför markalarınkiler de çok güzel. Bu arada hani bir mor şampuan var, gerçekten saçınızı yıkıyorsunuz ve gri yapıyor ama aşırı yıpratıyor arkadaşlar saçınızı. Rengini korumak için direkt bunu alabilirsiniz. Zaten biraz fiyat olarak yüksek ama çok uzun süre kullanıyorsunuz. Benim tercihim de L'Oreal Expert'in şeyi oluyor, mor şampuanı. Buna bir bakın. Zaten bunu sanırım çok kullanan insanda görüyorum. Evet. Bir sonraki aşamamız. Bunu her zaman kullanmıyorum. Ee, bunun spreyini biliyorsunuz. E, diplere sıkılan sprey var. Çok meşhur. Onunla ben pek anlaşamadım. Ama e, bu tuzlu dökülme karşıtı peeling şampuanı. Dediğim gibi dökü, her şeyde dökülme ama dökülme bir problemim yok. Sadece bunu e, ben çok fazla ürün kullanıyorum saçıma. Ya ister istemez diplerime de değiyor arkadaşlar. Yani saçımı ayda bir kere diplerine kadar arındırmak için bunu kullanıyorum. Bu Urban Care'in tuz şeklinde bir şampuanı. Köpürüyor bu arada. Hemen açıp göstereceğim yapısını açabilirsem. Bunu eşim de çok seviyor. Şöyle birazcık şey olmuş. Şöyle görebilecek misiniz acaba? Of, hep damladı. Şöyle bir yapısı var arkadaşlar. İçinde böyle tuz gibi bir e, kalın kalın bir şeyler var. Evet. Çok güzel kokuyor bu arada. E, ben bundan çok az nemli saçımı alıyorum. Diplerimi bu şekilde yediriyorum. E, şu fırçayı da biliyorsunuzdur. Bu fırça yardımıyla masaj yaparak köpürtüyorum. Sonrasında duruluyorum. Ferahlamış gerçekten saç diplerim böyle nefes alıyor. E, bu gerçekten silikon tarağın duş tarağı diye geçiyor. Çok faydası var. İkisi birlikte saçıma çok iyi geliyor. Ama her zaman yapmıyorum. Bu tarz ürünler her zaman yapıldığı zaman bence e, faydadan çok zarar getirebilir dediğim gibi. Çünkü saç diplerine çok ürün değdirmemeniz gerekiyor. Bu tarz kullanıyorum. Sonra e, taramaya geçiyoruz. Ben bu arada saç kremi kesinlikle kullanmıyorum. Şimdi bunun da açıklamasını yapacağım. Saç kremi ne yapıyoruz? Uçlarımıza sürüyoruz. Ama saç canlı bir hücreden oluştuğu için kremi emiyor, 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 emiyor. Diplere kadar gidiyor. Diplerde de gözeneklerimiz saçlara tutunduğu için, o kremi emdiği için gözenek etrafında e, o krem birikiyor ve saçın öbek öbek elinize gelmesini sağlıyor. Herhangi bir krem, ya kişiye göre değişebilir. Ben kendi e, deneyimler, deneyimlerimden dolayı söylüyorum. Ben de kesinlikle bütün bütün markaların saç kremleri dökülme yaratıyor. O yüzden saç kremi asla kullanmıyorum. Duştan sonra durulanmayan kremler ve spreyler tercih ediyorum. E, duştan çıktık arkadaşlar. Saçlarımız çok güzel. Tarama esnasında geliyoruz. Dediğim gibi aşırı karışık saçım var. Özellikle kışın mont, kazak giyiyorsam asla açılmıyor. Bu e, iki tarağı da görmüşsünüzdür. Biri Nascita'nın, biri Linus'ın. E, Nascita'nın tarağı çok övülüyor. Evet, muhteşem. Ama şöyle küçük küçük e, pıtır pıtır topları var üstünde. Ben bunu genelde ekstra ekstra karışıksa saçım asla kullanamıyorum. E, çünkü canım gerçekten çok acıyor. Genelde Linus'ın bu topsuz olan yaylı taraklarını tercih ediyorum. Ama ikisi de kesinlikle favorimdir.
Tarama esnasında. Evet, en zor esna <laughs> benim için kesinlikle. Şöyle e, Morphos'un Milk Therapy spreyini kullanıyorum. Fön sütü, ısıya karşı da koruması var zaten. E, bu konuda şöyle diyebilirim. Bütün markalarınki gayet güzel. Hepsi zaten sıvı saç kremi diye geçiyor. En azından suyla da akıtmadığımız için bu tarz kremler saçı dökmüyor. E, tabii herkesin saç yapısına göre de değişir. Bu konuda hemfikiriz bence. E, Morphos'un olur, Urban Care'ın olur. Yani birçok markanınkini kullandım ama Morphos'un kokusundan dolayı tercihim budur arkadaşlar. Bunu komple saçıma sıkıyorum. Sonra bitiyor mu? Asla bitmiyor. Uçlarına arkadaşlar şunu bir koklamanız lazım. Böyle bir koku yok gerçekten. O C X'in oh, çok güzel <laughs> kokuyor. O C X'in Argan Oil'i. Ee, birçok yağ kullandım ama kesinlikle açık ara önde olan saç yağıdır benim için. Aşırı seviyorum, aşırı güzel kokuyor ve kesinlikle uçlardaki o yıpranmalara çok iyi geliyor arkadaşlar. Bunu mutlaka deneyin. Hatta size saç kremine bazen ihtiyaç duymadan bile daha fazla alıp sadece bununla tarayabiliyorum. Bu arada saçımı da ben eğip uçlardan başlayıp tarıyorum. Kesinlikle bu şekilde tarayamam, <laughs> taranmıyor. Bir sonraki aşamamız. Evet, şeklini verme aşamamız arkadaşlar. Öncelikle saçımıza şöyle e, Urban Care'in yine belirgin bukleler kremini kullanıyorum. Yavaş yavaş eğiyorum saçımı öne. Birazcık böyle ceviz kadar alıyorum. Saçınızın yapısına göre değişir. Benden daha uzunsa daha büyük, daha kısaysa daha küçük parçalar alabilirsiniz. Komple mıncıklıyorum saçımı. Bu arada e, taradıktan sonra da havluyla mutlaka nemini almanız gerekiyor. Nemli saça bu tarz ürünler uygularsanız daha güzel sonuç alırsınız. E, mıncıklıyoruz saçımızı. Birazcık bekledikten sonra yine Urban Care'ın e, deniz tuzu saç spreyini sıkıyorum ki bu krem yumuşattığı için dalgaları sönmesin, dalgaları daha yukarıda tutsun diye, sabitlesin diye bu tarz bir ürünü kullanıyorum. Bunun e, şöyle köpük tarzında olanı da var. Asla o değil, sprey şeklinde, yani şöyle açıp göstereyim. Şöyle sprey şeklinde olanı alırsanız daha güzel etki ediyor saçınızda. E, bu tarz bir ürününü kullanıyorum. Deniz tuzu spreylerinde e, birkaç tane kullandım. Ama bence en güzeli bu arkadaşlar. Buna bir bakın isterseniz. Son aşamamız köpük. Bunu da birçok kez videolarımda gösterdim. Kaç tane bitirdim bilmiyorum. Her zaman yedeği vardır. Akat Garden'in kıvırcık saçlar için köpüğü. En güzel saçı tutan, saçta kesinlikle beyazlık yapmayan tek köpüktür benim için. Ve bazı köpükleri kullandığınız zaman saçta gerçekten köpük olduğunu anlıyorsunuz. O doğallığı, o böyle karışıklık. Ben birazcık kıvırcık saçta karışık ve böyle yapılmamış saç görüntüsünü daha çok seviyorum. O yüzden bu köpüğü tercih ediyorum. Zaten e, biz de köpüğü sattığımız için en çok satan köpükler arasında oluyor. E, gerçekten yapısı falan çok güzel.
Evet, bunları yaptık. Saçımız gayet güzel duruyor. Arkadaşlar, kurutma anı çok önemli. Bu işlemleri yaptıktan sonra kesinlikle maksimum bir on beş yirmi dakika saçınızı kurutmayın. Saç iyice ürünleri emsin. Ondan sonra kurutma aşamasına geçebilirsiniz. Zaten yazın biz kıvırcıksaçlar saçlarımızı kurutmayız <laughs> ama kışın mecbur kurutmamız gerekiyor. Eğer kurutmazsak diplerimiz gerçekten kurumuyor. Kurutma makinesi bu konuda çok önemli. Benim senelerdir kullandığım bir ürün. Astra'nın, e, her videomda bir şey düşüyor. Astra'nın kurutma makinesi. Bu profesyonel kuaför salonlarında kullanılan makinelerden, yüksek watt'a sahip. Kendi başlığı da var ayrıyeten. Ben şöyle Vigos'unu da aldım takım olarak. Rengi zaten benim en sevdiğim <laughs> renklerden bir tanesi. Ee, kesinlikle açık ara farkla en iyi saç kurutma makinesi diyebilirim. Senelerce kullanabilirsiniz. Gerçekten hiçbir şey olmuyor makineye. Ee, PowerTech ve Astra bu konuda, kurutma makinesi konusunda en iyi markalardan birisidir. Yani fiyat performans ürünü diyebilirim. Fiyatları da orta seviyede. Yani bilindik bir marka diye aldığımız, e, kurutma makinelerden aynı etkiyi ben maalesef alamıyorum. Ve bu başlığı benim için çok önemli. Büyük olması gerekiyor. Derin olması gerekiyor. Ve şöyle baktığınızda bu içindeki çubukumsu şeylerin dışarıda olması gerekiyor. Komple birinci aşamada öncelikle saçımı şöyle koyup koyup komple kurutuyorum arkadaşlar. Sonra eğip kurutursanız daha büyük hacim alırsınız. Yan yan yaparsanız normal haliyle kalır. Eğip eğip kurutup açtıktan sonra mükemmel buklelere sahip oluyorum. Benim saç bakım sürecim bu şekilde. Evet, biraz uzun sürüyor aşamalarım ama gerçekten sonuca değiyor arkadaşlar. Bu şekildeydi. Bunu da internetten veya birçok, e, kuaför malzemesi satan yerden de bulabiliyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu arada yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.